Öleceksin. Senin işin bitti. Öleceksin.
Yandım sıra sıra kalp.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren, ben bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar bugün aklıma çok değişik bir fikir geldi. Şu an saat gece 3. Yani cidden sıcak oldu. Niye ben böyle karanlığım ya? Arkadaşlar dur sizin için. Karanlık burada daha aydınlık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ve kanalda bunu çekmiştik önceden. Gece 3 videolar biliyorsunuz. Başlıkta görmüşsünüzdür zaten şu an. Gece 3'te bir şeyler yapıyorduk biz. Hatırlıyorsunuz işte döner siparişi, bilmem ne siparişi. Şu an herkes uyuyor. Ben ayrı odadayım. Kapıyı kapattım. Bugün çok sıkıntı, çok sıkıntı bir şey yapacağız. Bugün cidden çok hani ben korkuyorum. Cidden korkuyorum. Bilmiyorum. Şu an saat gece 2:30 mu? 2:30 mu ne? Ben de videoyu başlattım. Hani okulum var ve sizin için bunu yapıyorum. Şu an gözümden anlıyorsunuz şu morluklardan falan zaten. Bayağı uykum var. Bizde yalan yok. Biz gece 3'te zaten saati göstereceğim biraz sonra. Bilgisayarda gözüküyor zaten. Biliyorsunuz sağ altta. <laughs> Nasıl gidiyor hayatınız? Ondan bahsedelim biraz. Arkadaşlar çok hızlı büyüyoruz. 9200 aboneye de geçtik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. 10.000 aboneye özel çok güzel bir şey yapacağız. Belirleyeceksiniz. Yorumlara yazın zaten. Belirlersiniz siz. Neler yapalım? Saçımızı mı kazıtalım? Boyayalım mı? Ne istiyorsanız yapacağım. Of. Kaslara bak. Üf be. Arkadaşlar ben çok kötü korkuyorum. Şimdi kuralımız şu. Ben bir şey okudum bir yerde, gizli bir, yani bu arada kimsenin giremeyeceği bir yere girdim ben sitelere. Yani aklınıza yanlış bir şeyler gelmesin, o yanlış şeyler değil, o kötü şeyler değil. Deep web tarzı yani. Kimsenin giremeyeceği bir yerler yani. Tabii biz biliyorsunuz Eren Öztürk ailesi olarak biz girebiliyoruz. Ben girebiliyorum daha doğrusu. Sizler girebiliyor musunuz? Arkadaşlar gece 3'te Spotify'da müzik dinlemeyeceksiniz. Öyle duydum. Ve yapanlar varmış cidden, gece 3'te müzik açarsanız, bak şu an ay tüylerim ürperdi lan. Gece 3'e yaklaşıyor, az kaldı. Gece 3'te müzik dinlerseniz Spotify'da, ama Spotify'da müzik dinlerseniz müzik tersten çalıyormuş, sonra size bir şeyler söylüyormuş. Ben öyle duydum. İşte öldürürüm falan, öleceksin falan filan diyormuş. Dead falan işte öyle. Ben korkuyorum. Ha bu arada telefon bu arada kötü çekiyor olabilir telefon. Kusura bakmayın o konu hakkında. Aslında ben bunu da çekmiyorum. Diğer telefonun şarjı yok. Vallahi ben korkuyorum dayı dayı. Siz ne diyorsunuz? Ben korkuyorum. Biraz sonra gideceğiz işte. Bu arada arkadaşlar cidden bu videoya bak. Saat gece 3'te çekiyorum. Gözümdeki yorgunluktan anlıyorsunuz zaten. Öldüm bittim. Yani bu videoya bir like atmayı, abone olmayı unutmayın. Cidden bak arkadaşlar bak. İzleyen var. Lütfen abone olup eğer like atıp abone oluyorsan inşallah yazılılarından yüksek alırsın. Bak bunları söyleyeceğim. İnşallah yazılılardan yüksek alırsın. İşte başka ne var? İnşallah BMW alırsın, Lamborghini alırsın. İstediğin her şey olursun ya. Allah'a dua et. İstediğin her şey olur inşallah diyorum. Ama bu videoya sadece like atıp abone olanlara özel. <laughs> Neyse. Böyle arkadaşlar 10.000 abone olacağız. Siz de bıktırmadan videoya geçelim o zaman. Ben korkuyorum ya. Ya şimdi flash aç arkadaşlar, flash açacağım da flash kusura bakmayın. Açamam şu an. Ya da yani gözükmez falan, o yüzden. Arkadaşlar şimdi bilgisayarımıza oturuyoruz, tamam mı? Benim aklıma neden böyle bir içerik geldi ben de bilmiyorum. Hani gördüğüm için öyle. Saat gece odakla lan. Odakla. Ya görüyorsunuzdur umarım ya. Odaklasana oğlum.
Yani 02.57 işte. Arkadaşlar burada benim beğendiğim şarkılar var, tamam mı? Kaliteden kusura bakmayın. Beğenilen şarkılar. Bunlar benim beğendiğim şarkılar, tamam mı arkadaşlar böyle. İşte benim burada çalma listem Türkiye, Global falan. İşte bir de Yep diye bir şey var. Böyle bir şey. Keşke ben bunu sabit tutsam ya. Neyse. Arkadaşlar Spotify'dayız şu an değil mi? Burası benim Spotify. Görüyorsunuz. Premiumlu Spotify. Yani ha bu arada cidden premiumlu. Yani free değil. Beğenilen şarkılar, tamam mı? Beğenilen şarkılar. Şimdi burada benim şarkılarım var. Beğendiğim şarkılar. Bunlardan birini tıklayacağım moruk, tamam mı? Mesela şarkı çalıyor ama gece 3'ten sonra oluyor. Saat daha 02.58. Daha inşallah 3 olacak. Buradan işte şarkı tersine falan dönüyormuş. Bakalım doğru mu? Biz deneyeceğiz. Şimdi hangisini açayım karar veremedim. Benim dinlediğim bir sürü şarkı var ama telif yemek istemiyorum şu an. Telif yersem artık kusura bakmayın, ben oraya başka bir şarkı koyarım. Ne açalım? Gece yarıları açalım mesela. İnşallah telifli değildir ya. Biraz sesini kısıyorum. Hoparlörü de getirdim biraz. Bak şu an çalıyor. Hiç sıkıntı yok.
Yürüyorum ardımda yıkılan duvarlar, çıkıyorum bu kumardan.
Değil mi?
Evimde yok farkında, yalnızca sokaklar, düşüyorum boşlukta.
Daha gece 3 olmadı ama şu an hiçbir şey yok arkadaşlar.
Kanadı bak her yerim kaderim zemherimde.
Ben şu an hiçbir şey olmuyor. Çok güzel çalıyor.
Kanadımı germedim
Saat 3'e geliyor. Oğlum korkuyorum lan.
Gece yarıların nefessiz
Sessiz kaldı. Arkadaşlar şu ana kadar dinledim. Durdurdum videoyu, müziği. Gece 3 oldu. Ben korkuyorum. Ben altıma sıçtım şu an. Oğlum video şarkı tersten dönerse ben çok pis yaparım ya. Oğlum korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Yarınların neresi kaldı? Bayat artık lanet bu sorunları yenemedim.
Arkadaşlar bu arada nasıl? Üf, masa üstüne bak. Fenasın, çok yakışıklıyım ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar başka şarkı dinleyelim. Ne bileyim. Ama telifsiz açmaya çalışıyorum da bilmiyorum. Bunlar telifli. Hepsi telifli. Puh Allah bela. Ha, Ravent açalım.
Ya. Ey, Ice Kim yine aynı gün yine aynı tavan ya. Aynı okul yine aynı konu yine aynı kafam ya. 21. bahar geçen yıllar ve utanç ya. Bir gıdım ilerletmez okyanusta attığın küçük kulaçlar.
Olmuyor lan. Arkadaşlar şu an inşallah beni görüyorsunuzdur. Bilmiyorum, karanlık çıkıyorsa kusura bakmayın. Olmuyor arkadaşlar ya. Neyse videoyu kapatırım ben ya büyük ihtimal. Olmadı video. Video işe yaramadı. Dedim herhalde olur mu olur. Bir daha deneyelim. Mesela telifli şarkı açmak istemiyorum.
Flex Ramon'un kırık kalbi. Aa, şunu açalım. Bakın arkadaşlar şu. Nerede lan? Ha. Ölsem, ölsem,
Öleceksin. Senin işin bitti. Öleceksin.
Yandım sıra sıra kalp.
Öleceksin.
Allah belamı verecek. Açmaz olaydım. Ben korkuyorum bilgisayardan. Ben asla dayanamam. Yok ben dayanamam. Aa, gerçekmiş lan. Arkadaşlar bağıramıyorum, tamam mı? Kusura bakmayın cidden şu an yükseltmek istiyorum. Şu an çok korkuyorum. Çekmeseydik biz ya. Ben niye bulaşıyorum böyle şeylere ya? Neymiş gece 3'te Spotify'mış. Ne yapacaksın sen ya? Uyu git uyu. Okulum var aptal. Şuna bak, herkes uyuyor. Herkes dışarıda uyuyor şu an. Herkes evinde uyuyor. Ben gelmişim burada video çekiyorum ya. Ben sıçtım oğlum ya. Oğlum konuştu oğlum. Spotify konuştu ya. Ya gece 3'te yaptığı bir şeye bak. Geri zekalı. Git uyu. Duanı et uyu. Ne uğraşıyorsun sen? Ne uğraşıyorsun sen? Kimsin? Üf, arkadaşlar bir konuşamıyorum. Bir videonun sonuna gelelim. Duydunuz mu? Sus artık, sus. Spotify sus. Kapat şu Spotify'ı. Spotify kapan. Oğlum müzik tersten okundu. Müzik tersten çaldı, pardon. Müzik tersten çaldı. Ya bu ne? Spotify'da böyle bir şey yok, ben biliyorum abi. Spotify'da böyle bir şey yok. Ben bir defa gece 3'te denedim. Oldu, işe yaradı. Yine bulaştık aga yine ya. Yine bulaşıyoruz ya vallahi. Hak ediyoruz ama ha. <laughs> Oğlum ben uyuyacağım. Arkadaşlar vallahi çok uykum var. Uyuyacağım. Gece 3'ü de geçti. 2 saat uykudan sonra biliyorsunuz okul var. Perşembe günü. Şu an bunu aynı perşembe günü çekiyorum. Gecenin köründe. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ben şu an bilgisayarı korkudan nasıl kapatacağımı bile bilmiyorum. Allah belasını versin. Ağzına sıçarım ben böyle işin. Fuck you. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Gördün değil mi sen? Gördün yani, işe yaradı. Yani gidip de siz kalkıp denemeyin yani. Böyle gece 3'te kalkıp denemeyin. Herkes uyusun, okuluna bak. Yani ben sizin için deniyorum zaten. Ama ve lakin bir daha denemeyeceğim. Korktum yani şu an. Şu an çok pis korkuyorum. Yani abi müzik nasıl tersten okunuyor ya? Bana öleceksin öleceksin diyor ya. Gel de korkma. Ben nasıl uyuyacağım şimdi? Neyse hepinizi seviyorum. İyi bir tonda şarkımız var biliyorsunuz, hep iyi bir tonda koyuyorum. Hani dinlemeyen olursa dinlesin diye. Hepinizi çok seviyorum. Kaliteden dolayı kusura bakmayın. Görüşürüz. Bye.
Touch it, bring it.
Boss.
Read it, leave it, stop, format it.